Sevgili birler, hepinize iyi günler. Bugünkü konumuz anlamlı ve kurallı cümle. Hemen başlayalım. Kurallı cümle nedir? Oradan başlayalım. Cümlede duyguyu, düşünceyi, isteği ve haberi bildiren kelime genellikle cümlenin sonunda olur. İşte biz buna kurallı cümle diyoruz. Ne demek? Kitap okumayı çok seviyorum. Bakın, kitap okumayı çok seviyorum. Seviyorum cümlenin neresinde? Sonunda. İşte bu kurallı cümledir. Ben her gün kitap okuyorum. Okuyorum nerede? Cümlenin sonunda. İşte bu kurallı cümledir. Annemle birlikte okula gittik. Gittik cümlenin sonunda iş bildiren gitmek cümlenin sonunda kurallı cümledir. Demek ki duyguyu, düşünceyi, isteği ve haberi bildiren kelime cümlenin sonundaysa bu nedir? Kurallı cümledir. Biraz sonra daha iyi anlayacağız. Evet, sıralanmış kelimelerin cümle olabilmesi için anlamlı olması gerekir. Biz kelimeleri sıraladık. Sonra sonra nokta koyup buna cümledir diyemeyiz. Niçin? Çünkü belli bir anlam ifade etmesi lazım. O yüzden ne olacak? Anlamlı olacak. Bakalım. Dışarı birlikte çıkmak. Bakın bu cümle değildir. Dışarı bir, birlikte çıkmak istiyorum demiş olsaydı tamamlanmış olacaktı, anlamlı olacaktı, cümle olacaktı. Dışarı birlikte çıktık. Bakın burada ne anlatmak istediğini açıkça belirtmiş. O zaman bu nedir? Cümledir. Evet, cümle duygu ve düşünceleri tam olarak anlatır. Demek ki cümle olabilmesi için duyguları ve düşünceleri tam olarak anlatması lazım. Cümleler, cümleler en az bir kelimeden oluşabilir. Bakın koştum. Burada ne, ne anlatıyor? Koştuğunu anlatıyor bize. Tek bir kelime ama yine nedir? Cümledir. Çok hızlı koştum. Bakın bir, iki, üç. üç tane kelimeden oluşmuş bir cümle. Demek ki cümleler bir kelimeden oluştuğu gibi üç kelime ya da daha fazla kelimeden oluşabilir. Geldik kuralsız devrik cümleye. Kurallı cümle neydi? Yapılan işi bildiren kelime sözcük cümlenin sonundaydı. Kuralsız cümle ise tam tersi. Yapılan işi belirten sözcük cümlenin sonunda değilse kuralsız cümledir. Hemen bakalım. Demek ki yapılan işi belirten sözcük cümlenin sonunda olmayacak. Başında ya da ortasında olacak. O zaman kuralsız devrik cümle olmuş olacak. Bakalım. Annem gitti pazara. Burada yapılan iş nedir? Gitmektir. Nerede? Cümlenin ortasında. O zaman bu ne? Kuralsız cümle. Kuralsız cümle. Bir cümle daha var. Çiçekleri suladım erken. Bakın sulamak var. Burada yapılan iş ne? Çiçekleri suladım diyor. Sulamak. O zaman cümlenin neresinde bu? Ortasında. Yine bu nedir? Kuralsız cümledir. Peki biz bunları gelin kurallı cümle yapalım. Annem gitti pazara. Bunu kurallı cümle nasıl yaparız? Gitti sonda olması lazım. Annem pazara gitti yazarsak bu da ne olur? Kurallı cümle olur.
Evet, çiçekleri suladım erken. Bunu da kurallı yapalım. Çiçekleri suladım sonda olması lazım. Çiçekleri erken suladım. Bakın ne oldu bu da? Kurallı cümle oldu. Evet, devam ediyoruz. Kuralsız cümleyi de anladık. Şimdi kurallı cümleler ile ilgili sorular var. Bu karışık olan kelimeleri biz anlamlı bir şekilde yazacağız ve kurallı cümle yapacağız. Kuralcunun içi Atakan gibi bilir buraları. Buradaki iş ne? Bilir. Bir defa bu cümlenin sonunda olacak kurallı cümle olması için. Atakan'dan bahsediyor. Buraları avucunun içi gibi diyor. Bilir. Evet, cümle ortaya çıktı. Atakan ne diyeceğiz biz? Atakan buraları avucunun içi gibi bilir. Atakan, Atakan buraları avucunun içi gibi bilir dedik. Bakın bilir cümlenin sonunda. Anlamlı bir diziliş oldu kelimelerde. O zaman bu nedir? Cümledir. Nasıl cümledir? Kurallı cümledir. Evet. Başlayacak biraz yarışması sonra bilgi. Başlayacak diyor. Bakın iş burada. Demek ki bu nerede olacak? Bu başlayacak sonda olacak. Biraz yarışması sonra bilgi. Evet, bilgi yarışması biraz sonra diyor. Bakın cümle zaten ortaya çıktı. Biraz sonra bilgi yarışması başlayacak. Yazalım. Biraz sonra bilgi yarışması başlayacak. Evet, başlayacak cümlenin sonunda ne oldu bu? Anlamlı hale geldi. Kelimeleri bir araya getirdik ve cümle kurallı cümle oldu. Devam edelim. Hemen sorularını matematik bitirdim. Bakın bitirdim sonda olacak bir defa. Neyi bitirmişim? Matematik sorularını. Hemen. Evet. Matematik sorularını cümle zaten ortaya çıktı. Matematik sorularını hemen bitirdim yazdık. Evet, bitirdim cümlenin sonunda ne oldu bu? Anlamlı bir cümle, kurallı cümle oldu. Ayakları annelerin altındadır cennet. Çok güzel bir söz. Peygamber Efendimizin sözü aleyhissalatü vesselam. Cennet annelerin ayakları altındadır. Çok güzel bir söz. Annelerimizin kıymetini anlatıyor. Altındadır bir defa cümlenin sonunda olacak. Annelerin ayakları cennet. Evet, cennet annelerin Ayakları altındadır. Evet, annelerimizin kıymetini bilelim. Evet, altındadır cümlenin sonunda. Bu da nedir çocuklar? Kurallı cümledir. Geldik buraya. Külüne komşunun muhtaçtır komşu. Bir defa muhtaçtır cümlenin sonunda olacak. Geriye ne kaldı? Külüne komşunun komşu. Komşu, komşunun külüne. Bakın anlam zaten hemen çıkıyor. Komşu, komşunun, bu da atasözü, külüne muhtaçtır. Evet, muhtaçtır cümlenin sonunda anlamlı hale geldi kelimeler. Bir araya, bir araya geldi. Kurallı cümle oldu. Evet, aşağıdaki cümlelerden hangileri kurallı cümledir diye bize ne yapmış? Sormuş. Kurallı cümle neydi? İş bildiren sözcük cümlenin sonundaydı. İstek bildiren, duygu bildiren e, sözcük cümlenin sonunda olması lazım. Sabah çalışmak için erken kalktım. Bakın buradaki iş ne? Kalkmak. Cümlenin sonunda. O zaman bu nedir? Kurallı cümledir. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Bakın sönmez. Cümlenin başında. O zaman bu nedir? Kuralsızdır. Kuşlar sürü halinde uçuyor, uçuyorlardı. Uçuyorlardı cümlenin sonunda nedir bu? Kurallı cümledir. Çünkü burada ne? Uçmak değil mi? Burada iş, yapılan iş uçmak, uç, uçuyorlardı. Bu da nedir? Kurallı cümledir. Cümlenin sonunda çünkü. Kardeşim uyandırdı bizi uykudan. Ne yapmış kardeşi? Uyandırmış. Uyandırdı nerede? Cümlenin ortasında. O zaman bu nedir? Kuralsız cümledir. Kalktı hemen beyaz koltuktan. Kalktı, burada iş nedir çocuklar? Kalktı. Cümlenin neresinde? Başında. O zaman başında ya da ortasında olunca ne oluyordu? Bir iş bildiren kelime başında olunca ne oluyordu? Kuralsız oluyordu. Şuraya yazalım. Kuralsız cümle. Evet. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangileri cümledir? Evet, cümle. Burada da cümle midir, değil midir onu soruyor bize. Ne demiştik? Kelimeler bir araya geldiği zaman anlamı tamamlaması lazım. Bir anlam ifade etmesi lazım. Eğer anlam ifade etmiyorlarsa cümle değildir. Ecrin bütün gün, bakın bütün gün ne yapmış? Kitap mı okumuş, ders mi çalışmış, oyun mu oynamış belli değil. O zaman bu cümle değildir. Kaan her gün kitap okuyor. Bakın yaptığı iş belli. Kitap okuyor. O zaman bu nedir? Cümledir. Ahmet Akif canlı dersleri takip ediyor mu?
Canlı dersleri takip etmiyor mu? Ne olduğu belli değil, değil mi? O zaman bu eksik, bu da cümle değil. Geldim. Bakın geldim. Geldiğini anlatıyor bize. Tek başına anlamlı. Bu da cümle. Daha önce söylemiştik. Cümleler bir kelime olabileceği gibi daha fazla kelimeden de oluşabiliyordu. Okulumu çok seviyorum. Bakın seviyorum. Anlaşılır bir cümle var. O da bu nedir? O zaman cümle diyoruz. Hatasız kul olmaz. Hatasız kul olmaz. Herkes hata yapabilir. Bu da anlamlı. Eksik değil. Bu da nedir çocuklar? Cümledir. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de bitti. Bugün neler gördük? Cümleleri gördük. Kurallı cümleyi gördük. Kurallı cümle. Kuralsız cümleyi gördük. Evet. Bunları görmüş olduk. İnşallah iyi anlamışsınızdır. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.